Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte saklambaç videosu çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi evde tatildeyiz, ara tatildeyiz. Evde kaldık, biz sıkıldık.
Annem dedik ki bugün aşkım aşkım bir yere gitmiştik. Bugün yine sabah oldu. Bugün annem tek işe gitti. Biz evde kaldık.
Evet, annemiz işe gitti, biz evde kaldık.
Benim ben benim yokum kaydı.
Şimdi ne oynayalım Ömer?
Saklambaç.
Saklambaç.
Evet.
Evet, kim ebe?
Sen. Sen.
Niye ben ebe oluyormuşum?
<laughs> Sen misin?
Allah Allah. O piti piti yapalım.
Tamam.
O piti.
Yok ben.
Ha sen say.
Yok ben yok ben.
O. Sen mi yapacaksın? Tamam sen.
O piti piti. Karamati sepeti.
Aha ben çıktım. Sen ne güzel saydın öyle hızlıca. Tamam sayıyorum. Elimle şuraya koyayım elimi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Arkama, önüme saklanan ebe. Hmm, nereye gittiler acaba? Buraya bakalım, buradalar mı acaba? Ömer. Neredesin? Ses ver. Şuraya bakalım. Şuranın odasına. Ömer. Burada mısın? Aha, bir ses duydum. Burada da yoklar. Neredeler acaba? Yatak odasında olabilirler mi annesinin? Ömer. Burada da yok. Onlar şuraya saklandılar. Peşlerine gidelim. Mutfaktalardır kesin. Aha. Bir ses duydum sanki. Ömer. Hop. Ha, burada yok. Nereye gitmiş Ömer? Boş oda. Boş oda gerçekten bomboş. Hmm, çamaşırlar var. Ömer. Neredesin? Şura. Bıçık. Ömer'i yakaladım. <laughs> Ömer'e sobeleyeceğim.
Evet evet.
Şura sen neredeydin? <laughs> Aa, Ömer.
Evet.
Sen nasıl koşuyorsun öyle, beni, beni geçtin.
Evet böyle böyle Ben sobe.
Tamam. Tek, tekrar mı ben sayacağım?
Sen böyle yaptın, sen böyle yap.
Ben tekrar mı sayacağım?
Evet.
Olmaz ki böyle. Hep ben sayıyorum.
Ömer sayacak.
Ömer sen say.
Yok ben böyle yap, böyle sayıyor. Yani ben böyle de saymam.
Tamam tamam hadi ben sayayım tekrar.
Böyle.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Acaba bunlar neredeler? Ömer. Şu kapı niye kapalı? Şura. <laughs> Tuzağa düşürdüm şurayı. <laughs>
Gördün mü orada olduğunu?
Gördüm tabii.
Ya ben sayacağım ya.
<laughs> Dur Ömer'i bulacağım bak Ömer'de. Ömer! Ne yapıyorsun sen orada?
Koş baba koş.
Sobeledim.
Ben sayacağım. Evet arkadaşlar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Sağım sağım sobe saklanmayan ebe. Buradan sesler geldi. Burada birileri var mı? Ömer gördüm. Ömer gördü.
Çabuk Ömer çabuk.
Ya İmdat. Ya yine ben sayıyorum.
Evet.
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 Ama tutmak yok. Oymazancılık yapma.
Tutmadım ki bana çarptı. Bana çarptı ben tutmadım.
Ya.
Değil mi Ömer?
Evet. Evet.
Çak.
Baba kıyarlı bir şey söyleyeyim.
Devam. Gel şöyle.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Sağım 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 saklanmayan ebe. Burada birileri var mı? Yok. Ömer gördüm. Baba hayır hayır arkadaşlar bakın oyun Bozancılık ebe.
<laughs>
Ebeledim. Ebeledim.
Böyle bir şey yok.
Ebeledim.
Öyle bir şey yok. Evet doğru söylüyor. Öyle bir şey yok.
Ebeledim.
Ömer ebe olamaz.
Hayır.
Babacığım.
O zaman ben de ebe olmak istemiyorum. Ben de ebe olmayacağım.
Tamam Ömer say. Yapacak bir şey yok.
Hadi.
Bu sefer, bu sefer, bu sefer.
Babacığım yok. Öyle bir şey yok.
Ne, ne, ne yok öyle?
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Ne yapacağız? Sen saymayacak mısın?
Yok.
Kim sayacak? Kim sayacak söyle bakalım. O zaman ben oynamayayım ya.
Anne.
Sayacak mısın?
Soracağım.
Say o zaman hadi.
Hadi say.
Ama böyle.
E, kamerayı Ömer'e mi vereyim ben?
Ama babacığım ama böyle yapma.
Tamam, kamerayı ben tutacağım.
Ben saklanabilirim.
Babacığım ama böyle yapma.
Baba ben saklanabilir miyim?
Ömer ben ben kamerayı tutacağım, ablan saklanacak sadece, tamam mı? Ona göre.
Babacığım ama böyle yapmayacaksın.
Ablayı tutacağım öyle ablayı.
Baba öyle bir şey yok.
Say başla.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz.
Oraya gitti, oraya gitti.
Ay.
Kız.
Tabii. Ya.
Allah Allah, saklanamadın sen de.
Ben mi sayacağım?
Say.
Ver.
Say, ben çekeceğim Ömüş. Ömüş bulacaksın sadece.
Neden?
Hadi çabuk.
Bakıyor musun sen?
Dur bakma. Şöyle kafası tutayım. Şöyle gözlerini tutayım. Sahtekar bir kızım benim.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, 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 on üç, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Tamam, tamam, tamam.
Ömer koş koş, Ömer koş. Ömer koş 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 koş. Kandırdım. <laughs>
Ay gördüm.
Lan kafayı niye kaldırdın sen orada?
Tabii.
İguana gibi.
Tabii. Tabii. Ömer sayacak. Ömer sayacak.
Babacığım.
Evet.
Oraya göme söylemeseydin sayamıyordum.
Ben söylemedim ki. Ben söylemedim ki. Kendisi buldu.
Baba bu tarafı göster.
Ben şu tarafı gösterdim, şu tarafı. Yanlış tarafı gösterdim. O senin ayak sesini duydu oraya giderken. Yavaş koşsaydın yakalanmazdın, duyulmazdın. Tamam hadi ben sayıyorum, bu son.
Baba, baba.
Bak ama ben ikisi aynı anda sobelersem oyun biter. Anlaştık mı?
Babacığım sonra da benim arabamı yap.
Tamam, anlaştık mı?
Hocam, Sonra çirkinlik yapardık.
Olur. Hadi sayıyorum.
Sonra
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, şimdi ben bunları... Lan! Kimse yok burada. Dırın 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 andırın. Ömer, burada mısın?
Acık. <laughs> Sobeledim.
Bak tanesi yeniydi. Ve sanki şu, sen şuraya girmiş gibi.
Ablay kaldı. Ablayı da bulursam. Abla hangi odaya girdi?
Sen şuraya girdi.
Buraya mı girdi?
Ve sen şu orada da ben bakıyorum.
Tamam ben burada duruyorum. Sen bak bakalım.
Burada.
Aha ses geliyor şu taraftan. Şu, bak bakalım orada mı?
Sen şurada.
Tamam ben duruyorum burada. Tamam hadi.
Ama bir yerde altına bak.
Tamam arkama da bakıyorum. Var mı orada?
Yok. Arkana bak.
Arkama baktım.
Şuraya da sak.
Hadi bakalım bul hadi.
Şuraya bak.
Baktık oraya. Nerede? Bak bakalım orada mı? Aa, sobeledi lan.
Baba ben
Arkadaşlar gelin nereye girdim göstereyim.
Ay.
Nereye girdin? Sen görmedin mi Ömer orayı?
Ömer geldi beni gördü ama söylemedi.
Ömer, sen gördün söylemedin mi?
Yok.
Niye söylemiyorsun?
Ben oraya gülüyordum.
Ha görmedin mi?
Karşısına da baktı, beni göremedi.
Gör, görmemiş, görmemiş. Görse söylerdi Ömer.
Sobeledim.
Evet.
Ama oyun bitti.
Oyun bitti, evet.
Evet.
Eşimiz
Sesi benim YouTube'um.
Tamam. Hadi arkadaşlarımızla vedalaşalım bence.
Bye bye arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ben
Şey.